Merhaba, ben Fulya Soybaş. Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Bugün Hürriyet Bizimle de Hürriyet Gazetesi'nin otomotiv editörü Taylan Özgür Dil'i ağırlıyoruz. Merhaba Taylan, hoş geldin.
Merhaba Fulya, hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi ki kabul ettin, geldin.
Ben de iyiyim. Çok sağ olun e, beni ağırladığınız için. Teşekkür ederim ben de.
Şimdi aklımda o kadar çok soru var ki gazetenin belki de en çok okunan sayfalarından bir tanesi ekonomi sayfası bu aralar.
Evet.
Ee, herkes böyle bir kulak kabartmış bekliyor. Geçen seneden beri var aslında, pandemiyle beraber diyeyim. İşte pandemiyle e, başladı iki yıldır. E, sonra bir küresel kriz, sonra Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi, sonra çip sıkıntısı derken, çipte yaşanan tedarik sıkıntıları derken bugün geldiğimiz noktada otomotiv sektörü biraz e, sıkışmış, yani en azından tüketici için sıkışmış gibi gözüküyor. E, sorun nerede başladı? Geçen yıldan bu yana değişen e, bir durum söz konusu mu? iki bin yirmi iki otomotiv açısından rahatlama yılı olacak deniyordu ama en azından ilk beş ay, neredeyse altıncı ay olacak. İlk yarıda böyle bir durum gözlenebildi mi? Böyle sıcak bir konuyla manşetle başlayalım.
Tabii ki Fulya. İstersen çok az hafıza tazelemek adına biraz daha başa gidelim. Sorun kaynağı nereden çıktı onu gidelim.
Harika.
Her şey pandemiyle başladı. Şu anki dünya ekonomisinde, Türkiye ekonomisinde yaşadığı birçok sorun gibi her şey de pandemiyle başladı. Pandemiyle birlikte biliyorsun Mart başından Mayıs ortasına, Mayıs sonuna kadar hatta dünyada adeta hayat durdu. Hiçbir fabrika üretemedi. Üretemediği için de ciddi bir şekilde tedarikte sıkıntılar doğdu. Bununla beraber pandemiden çıkışta özellikle Uzak Doğu'daki, Çin'deki otomotiv sektöründe birçok yarı iletken dediğimiz, bu çip dediğimiz şey Uzak Doğu'dan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çin'de üretiliyor, Tayvan'da üretiliyor. Çip üretiminin sadece yüzde on ikisi otomotive üretiliyor dünyada.
Hı.
Kalan büyük bölümü de tüketici elektroniği, işte bilgisayar, cep telefonları, işte ev aletleri üzerine yap- yapılıyordu. Otomotiv sektörde buradaki yüzde on iki gibi küçük bir pay aldığı için yarı iletkende pandeminin bütün işleri değiştirmesinden sonra e, istediği çipi istediği zaman alamaz hale geldi. E, oradaki yatırımları da hatta şu an e, geçen seneyle beraber birçok üretici de Uzak Doğu'daki yatırımlarını daha farklı ülkelere taşımak için e, çalışmalar yapmaya başladı.
Hı.
Aslında sorunun en temeli çip krizi dediğimiz sorun buradan ortaya çıktı. Bu çiple de sınırlı kalmadı. E, otomotivde işte ham maddeler e, dediğimiz işte alüminyum, kauçuk, e, sac gibi birçok tedarik parçasında da sorun ortaya çıktı. Bu te, e, pandemi sonrası e, üretilememesinden dolayı. E, hal böyle olunca otomotiv için yani iki bin yirminin Haziran ayından bugün geldiğimiz noktaya kadar ciddi e, sıkıntılar doğdu. E, ne bu sıkıntılar? İşte üretimdeki kısıtlamalar, bunlar maliyetleri arttırdı. İşte talep olsa bile araç yokluğu ortaya çıktı. Şu anda otomotiv sektörü tarihinin en belirsiz dönemini yaşıyor diyebiliriz. İki buçuk senedir bunu. E, e, yani
Kesinlikle öyle. Domino gibi, domino taşı gibi bir yerden bir vurduk öyle gidiyor hala.
evet, evet. Bu sene için biraz beklentiler, sen de başta bahsettin, daha iyimserdi. Ancak iyimser olduğu noktada e, Şubat ayında biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı e, patlak verdi ve oradaki savaş nedeniyle de hem gerek yine dünyadaki tedariği vurdu ve birçok ham madde Rusya ve Ukrayna'dan üreticilere geliyordu. O da şey oldu ve her şeyden de öte e, ham madde fiyatları arttı. Bütün emtialar arttı. Bugün geldiğimiz noktada petrol fiyatlarından işte altın, bakır, işte alüminyum, çelik, bunların bütün e, fiyatları neredeyse yüzde yüzün üzerinde artışlar yaşadı.
Kendime göre e, küçük, orta halli bir araba almak istiyorum. Araba bulabiliyor muyum?
Ne filolar ne de tüketiciler istediği aracı bulamadı ve şu an birikmiş bir talep var. Aslında talebin büyük kısmı bu birikmiş talepten kaynaklanıyor. Pandemiden sonra bu talep üst üste yığıla yığıla belli bir seviyeye geldi. Geçen hafta yine sektör temsilcileriyle konuştuğumuzda birazcık bir talep hesabı yaptık. Yani şu an Türkiye'de ne kadar araç satın ihtiyacı var? Yani kaç kişi araç bekliyor da kaç adet araç bekleniyor diye. Ortalama şu anda bir milyon e, araç ihtiyacı var Türkiye'nin. Hem şirketlerin hem tüketicilerin ve bu e, talep karşılanamıyor. E, bunun karşılanamama sebepleri de işte çip, tedarik, e, ham madde sorunları ve işte bunlardan dolayı üreticilerin dünyada yeterli sayıda araç üretememesinden kaynaklanıyor. Mesela çok küçük bir örnek daha vereyim. E, dünyada iki bin on sekiz yılında doksan yedi milyon adet araç üretilirken otomobil ve hafif ticari, iki bin yirmi bir yılında seksen dört milyon adet üretilmiş. Yani burada da neredeyse işte on milyon adede civarında bir eksik üretim var.
Hmm.
Gel, senin soruna, son soruna gelecek olursam şu an bir tüketici bayiye gittiğinde on bin T L kapora bırakın, isminizi yazalım, bir ay, iki ay içinde size haber verelim deniliyor. Ancak orada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bizim ülkemizin bir de e, kurdaki oynaklık nedeniyle hani aracın gireceği e, otomotivde şöyle, aracın ülkeye girdiği fiyattan e, fiyat geçerli oluyor. Yani işte sen sipar, e, gittin bayiye diyelim, o kaporanı verdin o gün, öbür ay araç geldi ama araç gelene kadar euro kuru işte sıfır virgül elli arttı diyelim. E, o kurdaki artış, o farkı da tüketici ödemek zorunda kalıyor. Yani bunda da hani bayilerin dayattığı bir şey değil, böyle alıyor. Çünkü onlar da e, Gemiden çektiği, yani Türkiye'ye indirip kaydını yaptığı kurdan e, satışını gerçekleştiriyor araçların. Yani şu an bayiye giden bir tüketici en az bir iki ay beklemek zorunda. Bir kapora vermek durumunda. Bazısı kapora da almıyor bu arada. Hani bütün bayiler kapora alıyor diyemeyiz. E, bazısı diyor ki hiç yok diyor şu an. Öbür ay gelin diyor ya da başka bayiye bakın diyor.
Gelelim e, yenice çok sıcak yaptım başka bir araştırmaya. Gene Hürriyet Gazetesi'nde e, yayınlandı. E, ben böyle çok ilgiyle okudum. Şimdi şöyle ki e, bayide bulamıyorsun, doğru, ama galericileri gezmişsin.
Evet. Evet.
Galericide araba var. Yani hepsinde değil ama önemli bir kısmında da var. Nasıl oluyor bayide olmuyor da galericide oluyor peki?
Haberi biraz anlatayım size. Ben işte ben de merak ettim ya, herkes yazıyor. Daha önceki medyadaki arkadaşlarımız da yazdı işte sıfır araçlar galeriler alıyor, saklıyor, stokluyor gibi gibi.
Yani. Evet, evet.
Ben de merak ettim. Bu sefer bir sıfır aracın peşinden bir galerileri gezeyim dedim. Bu galerilerin Yeni Bosna'da var. İşte karşı tarafta Anadolu yakasında var, Bostancı'da var, Çekmeköy'de var.
Tabii.
Bu tarafta yine Bakırköy taraflarında var. Bunları gezdim. E, tabii gezerken e, yarısı neredeyse çok konuşmak istemedi. Hatta böyle kapıdan kovanlar bile oldu.
<chuckles>
<laughs> O galerici, aynen.
<chuckles> Hiç şaşırmadım. <chuckles>
Herkes hepsi için aynı söylemez ama galerici esnafı biraz böyle hani nasıl söyleyeyim sert e, mizaçlı insanlar, kapalı insanlar.
Evet. Tabii. Daha kapalı. Kapalı, evet, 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 evet.
Yani kapalı diyebilirim. Ama konuşanlar da oldu. Mesela gittim e, Yeni Bosna'da bir galeriye girdim. yirmi kadar sıfır araç vardı, sıfır otomobil vardı ve işte e, koltuklar, poşetleri dahi çıkartılmamıştı. Yani o derece e, yeniydi araçlar. Oturdum. O da sağ olsun işte çay içer misin? İçerim. Oturduk. Dedim ya biz hani bulamıyoruz bu araçları. Siz nasıl buluyorsunuz? Nasıl temin ediyorsunuz? Ba- bir kontağınız mı var yoksa farklı bir durum mu var?
Evet.
Nedir diye. Yani şöyle söyledi. Hani bu ben direkt onun ağzına anlatayım. Ee, hani benim kendi yorumum olmasın.
Tabii.
Çünkü hassas bir konu, her tarafa da çekilebiliyor. Ee, ben dedi birçok bayiye, İstanbul'daki bayiye gidiyorum. Sıra yazdırıyorum. Kaporamı veriyorum. Ben ticaretle uğraştığım için de peşin ödüyorum zaten. Geldiği zaman peşin ödüyorum.
Hmm.
Kaporamı veriyorum. Sıraya giriyorum, bekliyorum. Ama insanlar dedi kur farkını göze alamadıkları için, hani öngörülememekten dolayı şu an Türkiye'de en büyük şeylerden biri.
Hmm.
E, öngöremediği için vazgeçiyor. Bekleme, ya beklemek istemiyor ya da kur farkından dolayı çekimser kalıyor ve sıraya ismini yazdırmıyor. Bense İstanbul'da atıyorum kaç tane, elli tane bayi var diyelim. Ben de o bayilere isimlerimi yazdırıyorum. Araç geldiğinde de çekiyorum. Para, kur farkını da ödüyorum. Peşin e, al, alıyorum aracı ki biliyorum ki bir sonraki ay o aldığım fiyattan daha da zamlı olacak.
Alıyorum.
Ben onu daha karlı satacağım diyor.
E, ve o şekilde işte galerisinin önünde mesela o arkadaşın yirmi tane sıfır otomobil vardı. Hatchback de vardı, sedan da vardı. Daha çok Türkiye'de üretilen araçlar da vardı ama ithal araçlar da vardı. Sonra başka bir galeriye gittim. Ona da sordum, sen nasıl alıyorsun dedi. Mesela o benim tanıdıklarım var ama dedi hani çok da şey yapmak istemedi, isim de vermek istemedi. İşte bağlantılarım var, onlardan alıyorum dedim. Yine başka bir galeriye gittim. İşte biz bu işi çok normal yapıyoruz, sıraya girip alıyoruz dedi ama kötü niyetli olanları söyledi. Dedim, kötü niyetli olanlar nasıl, nasıl yapıyor? Bunlar yirmi otuz yıldır galericilik yapan insanlar ve otomotiv sektöründe bayileri de tanıyorlar. E, yapanlar şöyle yapıyor dedi. E, komisyon, bayilerdeki e, aracılara komisyon ödüyorlar. E, ciddi paralar ödüyorlar. yirmi, otuz, kırk bin lira yere geriliyor. Çünkü oradan edeceği kar daha fazla. Ve bu gelen araçta öncelik alıyorlar. Yani mesela o bayiye o ay e, Haziran ayında on tane sıfır otomobil girecek diyelim. Bunun beşini galeri çekiyor.
Hı.
Şimdi o beşi araç başına da komisyon veriyor. E, o beşini de kendine çekiyor. Yani böyle yapanlar da var dedi o arkadaş. E, bu komisyonculuk ve işte e, zaten o verdiği komisyon e, aracı sattığı tarihte devede kulak kalıyor. Çünkü sıfır otomobil her ay zamlanıyor. TÜİK'e göre ne kadar zamlanıyor? TÜİK açıklamasına göre Ocak ayından e, Nisan ayına kadar sıfır otomobiller dizellerde yüzde yirmi, e, benzinlerde yüzde otuz artmış. Bu resmi rakamlar. E, peki yıl sonuna kadar ne kadar artacağı öngörülüyor?
Hı hı.
O da Merkez Bankası'nın işte enflasyon beklenti ta- e, rakamlarını açıklamıştı geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Bu yüzde yirmi artışın, yüzde otuz artışın üzerine yıl sonuna kadar yine bir yüzde yirmi yirmi üç artış daha bekleniyor. Yani bu yıl sıfır otomobillerde, kur hariç bu arada bunlar. Ee, hani kurdaki enflasyon beklentiyle beraber kurdaki oynaklık, yani çok yükselir, çok azalır, tabii o fiyatlara yansır.
Hı hı.
Ee, yani bu yıl ortalama yüzde kırk elli oto, sıfır otomobile e, bir yıl sonuna kadar, hemen olacak bir şey değil, e, bir artış bekleniyor.
Evet. Yaklaşık üç yüz bin lira var cebimde. Bir şekilde gittim sıfır alabiliyor muyum? Var mı?
Yani bulursam var <laughs> yine aynen.
<chuckles> üç yüz bin liraya araba var mı?
üç yüz bin liraya araba çok az var. B sınıfı küçük hatchback dediğimiz araçlardan, onlar da üç yüz bin üç yüz yirmi bandındaydı son baktığımda. Küçük hatchbackler, yani bu daha C hatchback dediğimizden daha küçük olanlar üç yüz üç yüz yirmi bin T L bandından başlıyor. Bu donanıma göre değişiyor ama ben gideyim biraz bagajı da geniş olsun, düzgün, güzel ailemle de seyahat edebileyim, güzel bir aile otomobili alayım dersen bugün Fulya yani dört yüz elli bin beş yüz bini gözden çıkarmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Maalesef bunlar böyle bir şey geldi.
Peki e, bıraktığın noktadan devam etmen gerekirse bu galerideki arabalar satılıyor mu?
Galerideki arabalar satılıyor mu? Ben de onu sordum. Ee, şimdi galerideki arabalarda e, ithal arabalar mesela yedi yüz bin sekiz yüz bine kadar çıkan arabalar var. E, ama hani biraz daha Türkiye'de üretilen markaların arabaları var. Onlar daha uygun.
Hı.
dört yüz bin bandında, dört yüz dört yüz elli bin bandında oluyor. Onlar gidiyor ama beş yüz bin liranın ve üzerindeki araçlardaki e, şey de azalmış durumda aslında oradaki e, talepte. Çünkü yani ya parası olan alıyor bugün, adamın dediğini söyleyeyim size.
Hı.
Ya parası olan, cebinde ciddi parası olan alıyor ya da işte kredi çekip alma şeyi var ama kredi faiz oranları da yüksek.
Evet, evet.
Ee, ve dört yüz bin liralık bir aracı bugün almak isteseniz, şöyle bir saniye bakacağım hemen.
Hı hı.
Ayda on bin lira falan ödemeniz gerekiyor. Hani sadece yüzde yetmiş beşine kredi çekip yirmi beşini peşine isteseniz. Yani parası olan alıyor, olamayan bakıyor gibi bir duruma geldik şu anda.
Yıl sonuna kadar kur hariç e, neredeyse yaklaşık yüzde kırklık da bir de zam da bekleniyor. Onu da e, bir kez daha tekrar edelim.
Evet.
Peki,
Ülkemizde, çok pardon. Ülkemizde hemen üç şeyi söyleyeyim. Ülkemizdeki sıfır araç fiyatları nelerden etkileniyor?
tabii.
Hemen onları kısa kısa söyleyeyim.
Hı hı.
Bir, maliyet.
Harika olur.
Maliyet yani e, fabrikadan çıkıyor otomobil.
Hı hı.
E, e, oradaki maliyet artışları bu sene bu dünyadaki enflasyondan dolayı arttı. Mesela her sene o başında yeni otomobillerde sıfır onda beş, sıfır virgül beş, sıfır virgül on arası bir maliyet artışı olurdu. Bu da hani hiç göze bile batmazdı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu pandemiden sonra ham madde fiyatlarının artması, lojistikteki işte konteyner fiyatlarının artması, az araç üretilmesi, bulunması bu maliyet artışlarını da arttırdı. Yani tamamen üretimle ilgili konuşuyorum. O sıfır onda beşler, sıfır onda onlar, yüzde onlar, yüzde yirmilere geldi. Araç, sıfır araç üretilirken zam.
Hı hı. Hı hı.
E bunlar da zaten sıfır otomobile zam olarak yansıdı. Bu bir. E, Türkiye'de kurdan dolayı ikinci şeyimiz bizim kurdan dolayı artış oluyor. Bir de bizim e, maalesef bir Ö T V dediğimiz bir vergi sistemimizden dolayı da e, oradaki araç fiyatları da ciddi seviyelere geliyor. Yani üç madde sayabiliriz burada işte.
Hı hı. Ee, peki e, biz dedik ki e, galerilerde sıfır araba bulunabiliyor. Okey.
Hı hı.
E, bayiler ne yapıyor? Onlar ikinci ele mi yöneldiler aşağı yukarı?
Ha. Bayiler de evet ikinci ele yöneldiler. Bunu da geçtiğimiz hafta işte bir S T K'nın e, temsilcisi e, ilan etti e, şöyle kamuoyuna. Yani sıfır araç gelmiyor, az geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'de insanların alım gücü düşüyor. Bir de dijitalleşme var. Pandemiden sonra daha çok konuştuğumuz. Bu dijitalleşme nedir? İnsanlar artık yakında otomobili hani bayiye gitmeden, mesela Tesla modeli bakacak, orada donanımlarını seçecek, onaylayacak ve sadece gidip teslim alacak. Ve hatta teslim bile almayacak, belki kapısına gelecek. Yani bu ortada bayiliğe ortadan kaldıran bir e, tehlike aslında. E, dijitalleşme bayiler için böyle. E, zaten bunu gören bayiler de artık hani ikinci ele e, ikin, biz ikinci elde satmalıyız deyip o tarafa daha çok ağırlık verecek. Çünkü şöyle de bir şey var. Avrupa'da Avrupa'da yüzde elli, yani bayilerin satışlarının yüzde ellisi ikinci el ama Türkiye'de yüzde beşi ikinci el.
Hmm.
Hani bunu uzun süre bayiler yapmamış. Neden yapmamış? E, sıfır geliyordu, istediği kadar geliyordu ve karlı bir şekilde bu sıfır araçları satıyordu. iki bin yirmi öncesine kadar, pandemi öncesine kadar.
Hmm.
Ama bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin kendi e, ekonomik e, gündemi, e, otomobil sektörünün kendi sıkıntıları e, ve dijitalleşmeyle beraber artık bayilerin ayakta durabilmek için tek çaresi ikinci el satmak e, oldu ve bayiler de artık hani sıfır otomobil madem bulamıyoruz bari ikinci el alalım ve ikinci el operasyonlarımızı güçlendirip ayakta kalalım dedi. Olay biraz da oradan kaynaklanıyor.
Peki oradaki e, fiyatlandırma nasıl ve bu fiyatlandırma e, tüketiciyi, bireysel tüketiciyi daha çok nasıl etkiliyor?
İkinci eldeki fiyatlardan mı bahsedelim yoksa e, ikinci el.
İkinci, ikinci eldeki fiyatlandırmadan öncelikle bahsedersek, çünkü orada da ciddi bir fiyat artışının söz konusu olduğunu e, gördük, biliyoruz. Yani aynı sıfırda olduğu gibi ikinci elde de e, arka arkaya, yani geçen hafta baktığınız <laughs> araba bu hafta aynı fiyata satılmıyor.
Evet.
E, tamam doğru, büyük bir talep var ama bu ikinci el üzerinden özellikle bu kadar fazla bir fiyat artışının olmasını neye bağlamak lazım, ne demek lazım?
Ya birinci nedeni az araç üretilmesi e, ve ikinci elin birden değerli bir hale gelmesi. Çünkü e, sen mesela bir e, S U V model alıyorsun. Kafanda da belli birkaç model var.
Hı hı.
Bakıyorsun, bayilere gidiyorsun. Yok diyor. Ne zaman gelir belli değil. İşte aynı zamanda da pahalı geliyor.
Hı.
Yani e, işte beş yüz binse belki öbür ay beş yüz yirmi bin, bir sonraki ay beş yüz altmış olacak.
Tabii.
E, ikinci ele yöneliyorsun. İkinci elde bir anda tok satıcı durumuna düşüyor. Bu fiyatları ciddi oranda etkiliyor. E, ikinci elde hatta geçmiş döneme kadar yani sıfırı geçen ikinci eller bile yer yer oluyordu. Yani haberlerini yapmıştık o dönemde. Yani sıfır fiyatını geçen ikinci eller vardı.
Doğru.
Hemen bugün teslim diyor ama fiyatı bu. As, öyle e, şeylere de şahit olduk. İkinci eldeki piyasa çok e, değişken. Aralık o kadar farklı ki.
Hı.
Çünkü orada ikinci elde aslında şöyle bir şey var. Şu an ikinci el nasıl satılıyor? E, Birkaç pazar yeri sitesinden satılıyor ve işte oradaki sitelerdeki fiyatlar nasıl belirleniyor?
Hı.
O gün işte bakıyor adam, kur artmış ben de arttırayım diyor. Veya aracını ilana koyacak. Ya bu üç yüz elliye koymuş, ben benim aracım bundan daha iyi, üç yüz yetmişe koyayım. Ya tamamen böyle bir hayal sepeti gibi orada bir şey durum olduğu için bu ikinci el fiyatları üzerinde ciddi bir köpük de yaratıyor. Ve fiyatlar şu anda dediğin gibi yani hani akıl almaz bir seviyeye geldi ikinci elde de. E, neredeyse düzgün bir otomobil almak ikinci elde şu an e, üç yüz üç yüz elli bin lira civarlarında, hani düzgün üç yüz elli dört yüz bin lira civarlarında düzgün bir ikinci el almak.
Hı hı.
İkinci el piyasası da e, ciddi anlamda arttı. Çünkü sıfırda araç yok. Ne zaman sıfırda araç olur? İkinci el piyasası kendini, ikinci el piyasası kendini sıfıra göre konumlandıran bir piyasa.
Yani,
Konum, liste fiyatına bakıyor. İşte liste fiyatı dört yüz bin lira bir araç.
bravo.
Ben işte üç yüz üç yüz dört yüz arası satarım diyor. üç yüz üç yüz elli aracın durumuna, hasar durumuna göre. Ama şimdi ortada bir sıfır olmadığı için liste fiyatları var ama ortada sıfır yok. E, ikinci elde de fiyatlar doğal olarak artıyor. Sıfırdaki liste fiyatlarına göre de artıyor. Kurdaki artışa göre de artıyor. E, tüketicinin ikinci ele bakışı nasıl? O da şöyle, ikinci elde yön, ikinci ele yönelim var ama oradaki fiyatlardan dolayı da aslında ikinci elde beklenen satışlar da yapılmıyor. Yani ikinci el pazarı da o kadar hareketli değil.
Hı.
Çünkü fiyatlar çok yüksek. Yani on yaş ve üzeri araçlar evet biraz daha hızlı e, al satı oluyor, alıp satılabiliyor. on yaş ve üzeri, on yaş ve üzeri dediğimizde bugün yani e, hurdadan biraz iyi <laughs> diyebiliriz.
Evet.
Öyle araçlar daha çok satılıyor. Yani tüketici orada da eli yanıyor. İkinci elde de eli yandığı için çok yaklaşamıyor. Orada da parası olan daha çok alıyor ama hani sıfırdan bir otomobil alayım ben, ikinci el alayım demek, demek isterse krediyle beraber orada da e, ciddi e, sıkıntılar yaşıyor. Bu yüzden ikinci elde de mesela geçen sene ve bir önceki senelere bakıyorum, böyle bayram dönemi, yaz, yaza giriyoruz. İkinci el piyasası çok yaza girerken hareketlidir. Evet, yine bir hareket var Mayıs başından beri ama o beklenen şey tempoda değil ikinci el.
Hı. Hı hı.
Oradaki sebebin de en büyük sebebi de fiyatların çok yüksek olması ve alım gücünün e, düşmesi diyebilirim.
E, bu, bu yıl geçen yılı yakalamak büyük bir başarı olacak, öyle <laughs> desene.
Evet.
Geçen yıl kötü değil <laughs> diyorduk ama bu yıl daha da onda geçmiş durumda. Peki yedek parçada ve aksesuarda herhangi bir e, bilgi verebilir misin? Orada durum ne?
Ya yedek parça aksesuar e, bizim e, Çin, Çin'e çok bağımlı. Oradaki e, o muadil yedek parça dediğimiz, yani orijinal yedek parça var. Bir de orijinal yerine geçebilecek yedek parçalar var otomobilde. Bu yedek parça fiyatları haliyle bu bütün saydığımız ham madde, nakliye, e, tedarik sıkıntılarıyla beraber oradaki fiyatlar da arttı.
Hı.
Bir de Oradaki fiyatların artmasından çok bir de o Çin'den geldiği için son dönemde Şangay'da biliyorsunuz orada karantinalar tekrar uygulanmıştı.
Devam ediyor.
Evet, fabrikalar durmuştu.
Doğru.
Hani tedarik sıkıntısı da var. İstediği yedek parça bulunmakta da zor, bulmak da zor. İstenilen yedek parça. Bugün bir kaza yaptın. E, serviste bekleme süren muhtemelen pandemiye göre iki kat artmıştır. Öyle söyleyebilirim. Oradaki fiyatlar da e, uçtu. Yani yüzde yüzün üzerinde artış, artış gerçekleşti yedek parçada da. Ya bir şanzımanın fiyatı bugün mesela örnek vereyim, değiştirecek şanzımanı bir iki bin on beş model, on dört model bir araçtan vereyim.
Hı hı.
on bin lira, on beş bin liraya şanzımanı değiştirebiliyor. Düşün bir şanzıman arızasında çok ciddi bir para.
Hı.
Ya pandeminin önce bu üç bin, beş bin daha böyle seviyelerdeyken şimdi on beş bin, yirmi bin lira çıktı. Yani fiyatlar bu noktada ve o da bekleme süren de uzadı. Yani bulursa o şanzıman, e, o araç pazarda hızlı satılan çok e, yedek parçası olan bir araçsa ancak bulabiliyor. O da büyük bir sorun yaşıyor. Yani yedek bütün e, otomotiv ekosisteminde ciddi sorunlar var.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da elektrikli araçlar geliyor, hibrit araçlar geliyor. O da komple sektörü baştan e, değiştirip değiştireceği söylüyor.
Domine ediyor değil mi? Doğru.
Domi, yani e, eminim şu şey olmasaydı, üretim krizi olmasaydı daha çok elektrikli araç görürdük biz yollarda. E, ama yine de bu seneki satışlarda fena değil. Mesela e, dört ayda bin dört yüz adet elekt-, sadece elektrikli araç satılmış. Geçen aç, geçen sene toplamı iki bin sekiz yüzmüş. Yani neredeyse dört ayda yakalamışız, yarı yarıya yakalamışız.
Hmm.
Elektrikli araçlarda her gün yeni bir e, araç Türkiye pazarına giriyor.
Giriyor, giriyor.
Hı hı.
Peki çok harika bir tablo çizmedim çünkü sektörün hali böyle. Ama çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ya Fulya, bütün ya biz ben her hafta toplantılara katılıyorum ve işte bütün otomotiv sektörü yöneticileri, markaların yöneticilerinin tek dediği şey biz e, ya otomotiv sektörü tarihinin en belirsiz dönemini yaşıyor, en sıkıntılı dönemini yaşıyor.
<chuckles> Evet.
Hiçbir şekilde öngöremiyoruz. Bir araç mesela Almanya'da üretilen bir otomobil tam banttan çıkacakken mesela Türkiye'ye geleceğini düşün. Çok güzel bir örnek verdi geçen bir yönetici. Sen Türkiye'de sen bir otomobil siparişi verdin. Senin o sipariş sana ayrıldı, kodlandı.
Hı hı.
Sen o siparişi Almanya'da üretilip gelmesini bekliyorsun. Tam banttan çıkacağın bir parça eksikliğinden dolayı o arabayı kenara çekiyorlar. Senin aracın gelmiyor. Ne zaman bu parçanın gelmesi bir ayla beş ay arasında değişiyor. O bir, bir ayla beş arasında o araba kenarda duruyor. Diğer parçaları daha kolay olan araçlar üretiliyor. Yani durum şu anda tamamen bu. O yüzden de e, otomotiv yöneticileri her gün, her sabah tedarik top- toplantıları, sipariş toplantıları yapıyor, üretim toplantıları yapıyor. Tamamen hani yıl sonunu bilmeden, ne olacağını bilmeden e, pazarda şekil almaya, e, pazarda pozisyon almaya çalışıyorlar. E, tüketici de bu kadar krizin ortasında e, haliyle ne istediği aracı bulabiliyor ne de e, uygun fiyatla otomobil bulabiliyor. İşin özeti bu biraz da.
E, iki bin yirmi üç mü iki bin yirmi dört gibi mi? Öngörün nedir? Aşağı yukarı biter.
Ben yine orada hem yurt dışındaki e, yorumları okudum hem de Türkiye'deki e, yöneticilerin öngörülerini şu, e, dinledim. Bu senenin ikinci yarısına itibaren daha Türkiye'deki üretim için daha iyimser olanlar var. Ama bu krizin tamamının bitmesi iki bin yirmi üç yılının ortalarından sonra, yani
Hı hı.
en azından bir, bir, bir buçuk sene daha bu şekilde devam edeceğiz diyenler de var. Ya benim görüşüm de o, o yönde. Yani iki bin yirmi üçün ortalarından sonra bu otomotivdeki tedarik sıkıntıları daha e, normalleşecektir. Yani bayiye gidip biz istediğimiz aracı daha rahat bulabileceğiz gibi geliyor. O yüzden önümüzde hala ciddi bir süreç var.
Taylan Özgür Dil, Hürriyet Gazetesi Otomotiv Editörü. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Rica ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Bu haftalık bu kadar. Haftaya bir başka konu ve konukla karşınızdayız. Hoşça kalın.